Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün yanımızda Şanlıurfa'da teknik servis alanında faaliyet gösteren Mehmet Bey bulunmakta. Öncelikle Mehmet Bey, nasılsınız?
İyidir, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden biraz bahseder misiniz? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ee, yirmi beş yıla yakın bu sektördeyim tabii ki. yirmi beş yıl e, bu sektörde olduğum için de gerçekten işimi severek yapıyorum. Ee, önemli olan e, müş- karşıdaki müşterilerimize daha iyi bir hizmet vermek için, kaliteli bir hizmet sunmak için müşterilerimizin memnuniyeti bizim için daha önemlidir.
Anladım Mehmet Bey. Sizin işinizde öncelik müşteri memnuniyeti, çok güzel.
Kesinlikle.
Peki buradaki faaliyetleriniz nelerdir?
Klima bakım ve onarımdır. Ee, beyaz eşya elektronik. Onun dışında <clears throat> klima bakımları olur. Ee, kombi, petek bakımları olur.
Aslında çok geniş bir yelpazede ürün bakımı, tamiri, onarımı yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki en çok gelen arıza türleri neler sizlere?
En en çok gelen arıza türleri e, elektronikte kartların e, çok elektrikten dolayı arıza verdiği bir e, sebep oluşuyor. O da elektrik yüksek geldiğinde veya düşük geldiğinde bu tür arızalar çok geliyor yani.
Mehmet Bey, değerli hizmetlerinizden yararlanabilmeleri için seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
E, Google hesabımız vardır. E, Asdoğan Teknik olarak yazdıkları zaman direkt çıkıyor. Şanlıurfa Asdoğan Teknik.
Tamam, oradan zaten sizin iletişim bilgilerinize de ulaşabilirler.
Tabii.
Peki Mehmet Bey, son olarak söylemek istediğiniz şeyler neler?
Şimdi son olarak eee, yani bütün sektörler için konuşuyorum. Hani gerçekten eee, herkes işini güzel yaparsa eee, işler daha da güzel olur. İnsanları kandıracağımıza yani kendimizi kandırmış oluruz yani. Şimdi bazı insanlar var, adam hakkının fazlasını veriyor ama ben işimi yapmıyorum. Ama o da olmaz yani.
Mehmet Bey'e verdiği değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü durağımızın sonuna geldik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.